It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or they will find.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Modemi falan sıfırladım, tekrar açtım. Umarım bekleyenler varsa da kusura bakmasınlar. Teknik bir arıza sebebiyle biraz geç başladık videoya. Pazar maçlarından bahsedeceğim. Güzel maçlar var. Gerçekten aynı zamanda Avustralya Ligi kupası ama kuponu yaptım arkadaşlar. Konuşamıyorum, sinirlerim çok bozuldu şu internet mevzu yüzünden. Ama şu an sıkıntı yok, yayında gayet güzel akıcı bir şekilde gidiyoruz. Dünkü videomuz gayet güzel geçti. Dünkü Avustralya kuponumuz geldi. Sabahtan kazanmaya başladık ve güzel bir video geçti. Bayern Münih karşılıklı gol var üst mesela çok güzeldi. Dün işte St. Pauli kazanır, efendim Leipzig kazanır üst. Efendime söyleyeyim Magdeburg gelmedi. Maalesef gol olmadı. Hearts Celtics 2.5 üst. Arminia Bielefeld Darmstadt 2-3 gol. Maç sonucu 2 falan. Yani güzeldi. Bournemouth Liverpool maçında 1-0 çifte şans. Tabii ki sürpriz kupon gelmedi. Yattı ama gerçekten hiç fena bir video olmadı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Katıl gruplarımıza bekliyoruz. Katılda mesela az önce Paris Saint Germain'in golüyle yurt dışı kuponumuz da geldi. Yurt içi kuponumuz geldi. Onu zaten ücretsiz Telegram grubunda paylaştım. İsterseniz oradan bizi takip edebilirsiniz. Hemen şuraya linkini bırakayım. Bu linkten gelebilirsiniz. Linki kendi yorumunun altına da bırakıyorum. Oradan da gelip abone olabilirsiniz arkadaşlar diyelim. Ve gelelim yarının maçlarına. Arkadaşlar yarın Ankaragücü Alanya mücadelesiyle başlayacak gündüzden Süper Lig. Yarın Ankaragücü'nde biliyorsunuz teknik direktör değişikliği oldu. Daha doğrusu Sedat Ağçay şu an geçici olarak büyük ihtimalle Ankaragücü'nün başında. Alanyaspor'da da teknik direktör değişikliği oldu. Ersun Yanal geldi. Ersun Yanal ve Alanya'nın ben iyi bir takım kimyası oluşturabileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü Ersun Yanal da biliyorsunuz geçiş hücumunu çok seven hocalardan bir tanesi. Alanya'yla da bunu çok iyi yapabileceğini, bir süre sonra kendi tekniğiyle, kendi taktiğiyle Alanya'yı daha üstlere taşıyabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ligde şu an 10. sırada, Ankaragücü de 16. sırada. Geçen hafta Beşiktaş'a yenildiler ama iyi bir oyun sergilediler bence. Beraberliği bile götürebilirlerdi. Burada da ben aslına bakarsanız Alanyaspor'un henüz daha yeni ayarlarına geçmediği için eski ayarlarından bize bölümler izleteceğini düşünüyorum. O yüzden deplasmanda Alanya genelde gol yiyen bir takım arkadaşlar. Deplasmanda 12 gol atmış, 27 gol yemiş bir Alanya var arkadaşlar.
11 maçın 8'i deplasmanda oynadığı 2.5 üstü olmuş. Bir galibiyeti, 3 beraberlik, 7 mağlubiyeti var. Deplasmanda kazanmakta çok sıkıntı çeken bir Alanyaspor vardı ve kendi evinde kazandığı maçlarla ligde 10. sıraya kadar geldi. 11 maçının 7'si karşılıklı gol var olmuş ve Ankaragücü'nün de ben herkese gol atabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum ki kendi sahasında Alanyaspor'a gol atabileceklerdir. Hava farkı da olacak bu arada. Alanya daha sıcak bir iklim. Ankaragücü biraz daha sert. Orada oynayan oyuncular oranın iklimine daha alışıklar. O yüzden Ankaragücü maçında gündüzün soğuğunda böyle ayazında, Ankara'nın ayazında Alanya'ya gol atarlar diye düşünüyorum. Alanya'da karşılık verir. 2.5 üstü karşılıklı gol var bekliyorum bu maçtan arkadaşlar. 1.64 oranı. Düz 2.5 üst, düz karşılıklı gol var da denenebilir bence bu maça. Gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Evet, devam edelim. Trabzonspor'da Abdullah Avcı sonunda gitti arkadaşlar. Adana Demirspor'la karşılaşacaklar ki Adana Demirspor da ligin en iyi takımlarından bir tanesi şu an bence. Ve günden güne de güçleniyorlar. Trabzonspor'da Bakasetas ve Trezeguet'in eksikliği çok önemli. Çünkü hücumu şekillendiren oyuncular bunlar. Maxi Gomez tek başına bir şey yapabilir mi sanmıyorum. İşte Yusuf oynayacak. Yusuf'un tam formda bir Yusuf olmadığını görüyoruz zaten. Büyük ihtimalle yollarda ayrılacak, öyle söyleniyor. Abdülkadir Ömür tek başına yetmiyor baktığımızda. İşte yaratıcı oyuncu sayısı ya, takımın yarısı bence yaratıcılık konusunda belki %60'ı bugün yok yani. Trezeguet ile Bakasetas olmayacak. Umut Bozok'un da çok şey olarak, teknik olarak sıkıntı olmadığını, hani son vuruşlarda gayet iyi olduğunu biliyoruz ama onun da fiziksel olarak hazır olmadığını görüyoruz. Yani sezon başından beri böyle hani tam koşan bir Umut göremedik açıkçası. O yüzden ben bu maçta Adana Demirspor'u bir tık daha önde görüyorum. Kendi evinde iyi bir performansı var. Teknik direktör değişiklikleri yine de hani teknik direktörün gitmiş olması yine de takımı ateşleyebilir. Kendi seyircisi önünde bu sene çok iyi işler çıkardı Trabzonspor. 8 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyeti var. Yani kendi evinde seyircisiyle farklı bir oyun oynuyor. Bu maçta 8.5 üstü korner bence rahatlıkla denenebilir. Aynı zamanda karşılıklı gol var, üst, karşılıklı gol ama ben açıkçası Adana Demirspor'un bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Adana Demirspor maçı kazanırsa şaşırmam arkadaşlar. Ama dediğim gibi karşılıklı gol var, denenebilir. Deplasman 0.5 üstü 1.34 mesela. Hani ana tahmin olarak Adana Demirspor bir gol atar diye düşünüyorum rahatlıkla Ümraniye'nin iki tane attığı Trabzonspor'a. Evet arkadaşlar, bu maçta tercihlerim bu şekilde. İlk maç 3-2 bitmişti bu arada. Hani bu maçın da böyle üste gitme ihtimali var. Ama buna Adana Demirspor daha fazla katkı sağlar diye düşünüyorum.
Açıkçası. Korneri de mantıklı. Çünkü iki takım da korner kullanıyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Başakşehir ile Beşiktaş'ın mücadelesi var. Başakşehir hafta arasında Gent'le deplasmanda oynadı. İnanılmaz çamur, çamur dolu, su dolu bir sahada. Oradan 1-1'lik bir skor almış olması önemli bence. Çünkü kendi evinde daha avantajlı olacak. Yine kazanmak zorunda tabii. Yani hiçbir şey değişmemiş oldu. Yani maçın ilk yarısı 0-0 bitmiş oldu. Gent'in çok tehlikeli geldiğini gördük Başakşehir'in üzerine. Ve orada çok yorulduğunu düşünüyorum ben Başakşehir'in. Çünkü inanılmaz kötü bir sahaydı. İzlemişsinizdir. İşte su, sahanın yarısından fazlası böyle topu atıyorsun gitmiyor. Bir tarafına atıyorsun top sekiyor gidiyor falan, böyle çok yorucu bir sahaydı. O yüzden gerçekten yorulduklarını bir de mesafe kat ettiklerini düşünürsek Beşiktaş'ı fiziksel olarak bir tık daha önde görüyorum. Ghezzal'ın dönecek olması önemli. Maxim'in ilk 11 oynayabilecek olması önemli. O yüzden Cenk'in performansı zaten iyi. Aboubakar'ın performansı zaten iyi. Onur Bulut takviyesi bence çok yerinde. Güzel. Gedson Fernandes'in zaten enerjisi tükenmiyor. Hani şey gibi yani şarj edilmeyen pil takılmış böyle hani yıllarca böyle koşabilecekmiş gibi gerçekten maç boyu koşuyor. Gerçekten enerjisi eğer yüksek bir Beşiktaş görürsek bugün Beşiktaş'ın ben Başakşehir'i yenebileceğini ya da en azından 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Maç sonucu 2'nin oranı 2.23 arkadaşlar. Riskli tahminim Beşiktaş kazanır olacak bu maçta. Açıkçası hani Başakşehir'de bence öyle kolay teslim olacak bir takım değil ki yıllardır zaten Beşiktaş'a ters gelen bir takımdır. Karşılıklı gol varı 1.54. Bence bu da ideal. Hani Başakşehir'de Beşiktaş'a atabilir. Çünkü deplasmanlarda zaten Beşiktaş'ın gol yediğini biliyoruz. İlk yarıdan bir Beşiktaş golü olabilir. Hani ilk yarı biraz daha baskılı başlayıp yorgun Başakşehir'e bir gol atabilirler belki. Ama dediğim gibi karşılıklı gol varı da mantıklı görünüyor. Açıkçası hani Beşiktaş'ın kazanmak zorunda olduğu bir maç. İki gol atar mı? Ben hani 2 gol bekliyorum Beşiktaş'tan. Deplasman 1.5 üstü 2.14'ten açmışlar. Güzel oranı var bence. Denenebilir. Korner de denenebilir maçta. 8.5 üstü korner de denenebilir. Kafamda ya 2-1 Beşiktaş ya 2-2. Hani o da Beşiktaş'ın bu seneki deplasman performansından dolayı açıkçası. O yüzden hani taraftan uzak durmak istiyorum. Ben Beşiktaşlıyım biliyorsunuz. Ona rağmen hani Beşiktaş kazanabilir mi çok emin değilim. Ama karşılıklı gol var olur. Üst olur maç diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim şeyden bizim ligden çıkalım. Hani bizim lige çok böyle kuponlara da çok az koyuyorum ama bugün sanki hani Trabzonspor maçında korner, bu maçta 2.5 üst böyle kombin yapılıp bir Süper Lig kuponu yapılabilir diye düşünüyorum.
Evet, devam edelim. Fulham Arsenal mücadelesi var. Premier Lig'de şampiyonluğu çok ilgilendiren, yakından ilgilendiren bir maç. Manchester City bugün kazandı. Tottenham kazandı. Yani üst grup kazanmaya devam ediyor. Manchester United'ın Southampton'la maçı var. Onlar da hafta arasında Real Betis'i 4-1 yendiler. Daha önce zaten Liverpool'a 7-0 yenilmişlerdi. Bu maçta da yine ben Manchester United'ın kazanacağını düşünüyorum ama yorgun olduklarını düşünüyorum. O yüzden almadım açıkçası. Videoyu almadım. Onun yerine Arsenal maçını değerlendirmek istiyorum. Arsenal'da aslında bakarsanız Arsenal'da Fulham'da son dönemde böyle ucundan yırtan takımlar. Yani performansları tam düşerken bir gol bulup hani yırttılar genelde. Son 5-6 maçta böyle birkaç maçlarını izledim. Arsenal'ın mesela Aston Villa maçı son dakika bir gol attı. İşte 90 artıda bir gol daha attı. 4-2 kazandı. Hani skoru görünce sanki Aston Villa'yı sürklase etmiş gibi göründü mesela ama öyle değildi. Arsenal'da bir bariz bir enerji düşüklüğü vardı açıkçası. Fulham aynı şekilde karşı taraf kırmızı kart gördükten sonra kazandığı maçlar var falan. O yüzden iki takımın da birbirine yakın böyle bir dalgalı performans dönemlerine girdiklerini düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var diye düşünüyorum maçı arkadaşlar. İki tarafta gol atar. Hatta karşılıklı gol var ve üst. 1.86 riskli tercihim olacak bu maça açıkçası. Ama 8.5 üstü kornerin bu maçta bizi yanıltmayacağını düşünüyorum. Korner de güzel orandan açmışlar. 1.46'da oranı var. Güzel değerlendirilebilir. Bu maçtaki ana tahminim 8.5 üstü korner olacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi karşılıklı gol var ve üst bekliyorum. Arsenal'in kaybetmeye tahammülü yok. Arsenal'in daha fazla gol ayağı var. Onu da söylemek lazım. Şimdi büyük ihtimalle işte Saka var zaten. Yeni transfer çocuk var işte geri gelen. Adını şimdi hatırlayamadım. Martinelli ilk 11'de olacak. Odegaard'ı yine ilk 11'de göreceğiz. O yüzden Arsenal'ın ön tarafı yine tehlikeli olacak diye düşünüyorum. O yüzden Arsenal 2 gol atar da çok mantıklı görünüyor. Belki 2 gol yer karşılığında ama 2 gol atar Arsenal diye düşünüyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var üst, 2.5 üst, belki 3.5 üst olabilecek bir maç gibi görünüyor bana açıkçası. Ama dediğim gibi ana tahmin 8.5 üstü korner alacağım bu maça. Şimdi gelelim daha böyle gollü maçlara. Angers Toulouse mücadelesi var arkadaşlar. Fransa'da biliyorsunuz Toulouse'u takip ediyoruz. Angers ligin zaten hani artık gider ayak oynadığı maçlarla bize konuk oluyor. Önümüzdeki sene Fransa Lig 2'de olacak büyük ihtimalle. Çünkü ligde sonuncular. Bir galibiyet, 2 beraberlik, 10 mağlubiyetle oynuyorlar kendi evlerinde. Yani evlerinde bile performansları böyle gol atabiliyorlar gerçi. Gol atmakta sıkıntı çekmiyor ancak ki Toulouse'da da atabilirler. Yani Toulouse'da çünkü öyle deplasmanda ahım şahım bir oyunu yok. Yani deplasmanda gol yiyen bir takım. İçeride de gol yiyorlar. Kendi evlerinde biraz daha iyi oynuyorlar.
Son 3-4 maçtır da böyle onlar da bir dalgalanma evresine girdiler. Bu maç bence hani Angers'in Toulouse'u yenebileceği bir maç diye düşünüyorum. Maç sonucu 2'nin oranı 1.74. Deplasman 1.5 üstünün oranı arkadaşlar 1.64. Bence bu çok mantıklı bir oran. Şöyle izah edeyim ki kendi evinde 14 gol atmış, o 28 gol yemiş Angers arkadaşlar. Deplasmanda 16 gol atıp 23 gol yemiş bir Toulouse var. O yüzden mesela Angers'in oynadığı 13 maçın 11'i 2.5 üstü olmuş. 13 maçın 11'i karşılıklı gol var olmuş. Bu arada Toulouse'un da deplasmanda oynadığı maçların 12 maçın 10'u 2.5 üstü olmuş. 12 maçın 7'si karşılıklı gol var olmuş. Yani buradan aslına bakarsanız hani Angers'in gol atabildiğini görüyoruz. Yani 13 maçın 11'inde gol atmışlar kendi evlerinde. Bu maçta da atabilirler ki Toulouse gol yiyen bir takım. Zaten hani düşme tehlikesi yaşamıyorlar. Avrupa için bir heyecanları yok. Orta sıradalar. Yani ligin orta sırasında olduğu için rahat maçlar oynuyorlar. O yüzden bir tane Dallinga atsın, bir tane Aboukhlal atsın. Yani iki golü bize atsın Toulouse. Deplasman 1.5 üstü ana tahmin olarak alalım çıkalım. Belki de bir tane yer karşılıklı gol var 2.5 üstü olur ama 1.68 onun oranı. Onun yerine ben Toulouse'un iki golünü değerlendiririm. Daha mantıklı gibi geliyor bana. Ya da karşılıklı gol var dediğim gibi Angers de kendi evinde gol atabiliyor arkadaşlar. Maç sonucu 2 ve 2.5 üstün oranı 2.53 arkadaşlar. Çok güzel oranı var. Ben maç sonucu 2 ve 2.5 üstte biteceğini düşünüyorum maçın. Böyle 2-1, 3-1 gibi bir Toulouse galibiyeti bekliyorum. Yani skor olarak kafamdaki şey bu. O yüzden bu da bence riskli olarak denenebilir. Mesela bunun 2 ve 2.5 üstünü alalım. Bir de Beşiktaş deplasman 1.5 üstünü alalım mesela. Gayet güzel. 2.14, 2.53 al sana 5 oranlı kupon eder yani. Gayet de güzel. Evet, devam edelim. Bence Fransa'da günün ideal tahminlerinden bir tanesi de Marsilya Strasbourg maçında Marsilya'nın 2 gol atarı. Yani Marsilya bence Strasbourg'u rahatlıkla geçecektir arkadaşlar. Strasbourg bu sene zaten herkesten bir gol yiyor en azından. Yani ligin sonuncusu fark etmez, lideri fark etmez yani herkesten gol yiyorlar. Defansif olarak çok sıkıntı çeken bir takım. Aslına bakarsanız kötü bir takım değil ama bir şekilde o şeyi sağlayamadılar. Teknik direktör değişikliğinden sonra puan toplamaya başladılar. Karşılarında Marsilya'yı, hani Marsilya kendi evinde Strasbourg'u çok rahatlıkla geçer arkadaşlar. Marsilya kazanır bu maçı zaten diye düşünüyorum. Şöyle şeyi de açayım, hani değiştirmedin efendim biz oradan şey açıkken, Angers açıkken demeyin. Evet.
Marsilya Strasbourg maçı. Marsilya kazanır ve 1.5 üstü atar arkadaşlar. Maçın ana tahmini olabilir. 1.44 civarında bir oranı vardı bunun. İlk yarı 1.5 üst. Yani açıkçası ev 1.5 üstü bu maçta alalım. Hani bütün kuponlara serpiştirelim diye düşünüyorum. Çünkü Marsilya çok rahat kazanacak diye düşünüyorum. Çok rahat 2 gol atacak diye düşünüyorum. Ev 2.5 üstün oranı 2.28 mesela. Bu da denenebilir. Bence Marsilya evinde çok golcü bir takım. Bu maçta da atabilir diye düşünüyorum. Gol de yiyorlar açıkçası ama yani karşılarındaki Strasbourg çok gol yiyen bir takım. O yüzden defansif olarak çok zorlanıyorlar. Yani 22 gol yemişler deplasmanda, 14 gol atmışlar. Hani gol de atıyorlar ama maçın 2.5 üste gitmesine yardımcı olabilirler diye düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üstün oranı 2.25 arkadaşlar. Hani ilk yarıdan 2 gol Marsilya, neden olmasın? Ben açıkçası gollü bir maç bekliyorum. Böyle 3-1, 4-1 gibi bir Marsilya galibiyeti bekliyorum. O yüzden de hani bunlar da denenebilir. İlk yarı 1 ve 1.5 üstün oranı mesela 3.11. Hani neden olmasın? Dediğim gibi ilk yarı 1.5 üst. Ev 2.5 üstü atar. Riskli tahminlerinde gelebileceği bir maç olduğunu düşünüyorum. Mesela Bayern Münih maçında dün şey vermiştim. İlk yarı 2.5 üst vermiştim. 2.90 oranı vardı. Geldi mesela. Mis gibi. İlk yarı karşılıklı gol var vermiştim. 4.68 mi? Öyle bir şeydi oranı. O da geldi. Güzeldi yani. Bu maçta da denenebilir. Ev 1.5 üstü de mis rahat her kupona girebilecek bir oran arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Bir Almanya yapalım. Werder Bremen'le Leverkusen'in mücadelesi var. Werder Bremen kendi evinde herkese gol atabilecek bir takım ki Leverkusen de aynı şekilde. İçeride dışarıda herkese gol atabiliyorlar. Sezonun başından beri bahsediyorum işte. Florian Wirtz mesela geçen sene bir sakatlandı. Yani sezon başında bir sakatlandı. 8-10 maç oynayamadı. Gerçekten yaratıcılıkta çok büyük sıkıntı çekti Leverkusen. Patrick Schick geri döndü bu arada. O da gerçekten tehlikeli bir forvet sakat olmadığı zamanlarda. Patrick Schick döndü. Florian Wirtz döndü. Yani bu iki oyuncu Leverkusen'i Avrupa potasına sokan oyuncular. Zaten Diaby'si, Musa Diaby falan da inanılmaz. Yani ön tarafı inanılmaz. Kerem Demirbay öyle. Ön altılısı inanılmaz, hem gole hem asiste katkı sağlayabilecek yetenekli oyunculardan kurulu Leverkusen'in. O yüzden Werder Bremen'e rahatlıkla gol atarlar arkadaşlar. Biraz yorgun oldukları söylenebilir tabii. Ferencvaros maçı oynadılar. 2-0 kazandılar. Hani arada Avrupa maçları olduğu için bir tık daha takım yorgun olabilir ama bir önceki maçı da kendi evlerinde oynamışlardı. O yüzden sıkıntı olmaz. Werder Bremen de gol atar bence. Kendi evinde mesela 20 gol atmış, 18 gol yemiş. Deplasmanda 15 gol atmış, 20 gol yemiş Leverkusen. Kafamda 2-2 skor var arkadaşlar bu maçta. 2-2 bitecek gibi geliyor.
Açıkçası. Ya da böyle 3-2 Leverkusen, 3-2 Werder Bremen ve gollü bir mücadele bekliyorum. O yüzden 3.5 üstü falan da bu maçta riskli olarak denenebilir. Karşılıklı gol varı maçın ana tahmini olacak. 1.39 oranı var arkadaşlar. Mesela bunun 1.39'u, Marsilya'nın 1.5 üstü atarı, Toulouse'un 1.5 üstü atarı falan, bunlar değerlendirilebilir arkadaşlar. Bana mantıklı gelen maçlar. Gelelim, bir tane daha gollü mücadelemiz var. Toulouse'da pardon Lorient'le Troyes'un mücadelesi var arkadaşlar. Lorient'de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi Lorient'in iki tane forveti, birisi Ouattara Bournemouth'a gitti. Bugün hatta Liverpool maçında çok iyi bir performans gösterdi. 23 milyon euroya mı öyle bir şeye sattı Lorient. Aynı zamanda Moffi'yi de Nice'e kiraladılar 2,5 milyon euroya. Muhtemelen finansal fair play yüzünden kiralık gönderdiler. Yani Nice'e sattılar büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle satın alma opsiyonuyla kiraladı Nice yıllık 2,5 milyon euroya. O da gerçekten Nice'i golcü bir takım haline dönüştürebilen bir oyuncu oldu Moffi'de. Onlar da Marsilya'dan bir Dieng'i satın aldılar 8 milyon euroya. İyi bir transfer bence. Lorient Troyes karşısında bence 2 gol atar rahatlıkla. Ev 1.5 üstün oranı da çok güzel. 1.59. Şimdi istatistikleri paylaşacağım. Troyes ile ilgili deplasmanda oynadığı 13 maçın 3'ünü kazandı, 10'unu kaybetti arkadaşlar. 13 maçın 12 tanesi 2.5 üstü oldu. 13 maçın 10'u 3.5 üstü oldu deplasmanda oynadığı. 13 maçın 8'i 4.5 üstü oldu. Yani Troyes deplasmanda gol olup yağıyor arkadaşlar. Yani gol yiyip yağıyor da diyebiliriz. <laughs> Öyle. Yani 3 galibiyeti 10 mağlubiyeti var. Kendi evinde oynadığı Lorient'in maçlarına bakalım. Onlar da 13 maçın 9'u 2.5 üstü oldu. 13 maçın 8'i karşılıklı gol var oldu Lorient'de de. Ama tabii o zaman Moffi ve Ouattara vardı arkadaşlar. Onu da unutmamak lazım. O yüzden ben yine Lorient'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 diye düşünüyorum maçı. Ev 1.5 üstü 1.59. Düz 2.5 üst, hani tarafına bulaşmadan düz 2.5 üst 1.58, zaten birbirlerine çok yakınlar farkındaysanız. Ama ev 1.5 üstü daha mantıklı ya da düz Lorient galibiyeti. Çünkü Troyes'un gerçekten son dönem performansı çok kötü. 2.5 üstü ve karşılıklı gol vardı 1.81. Bence bu da denenebilir arkadaşlar. Hatta mesela bunun 2.5 üstü karşılıklı gol varı 1.81. Bir de 1.86'mız vardı. Neydi o? Fulham Arsenal mücadelesinin 2.5 üstü karşılıklı gol varını riskli bir kupon olarak değerlendirebiliriz. Biri 1.80, biri 1.86. Yani nereden baksanız 4 orana yakın olur herhalde. 3.90 civarında bir oran yapar. Diyelim ve sabah maçı şeyinize gelelim arkadaşlar. Sabah kuponumuza gelelim. Buradan bir kontrol edeyim.
Evet, şöyle bakalım. Sabah kuponumuza gelelim. Sabah 5'te arkadaşlar Wellington'la Sydney'nin mücadelesi var. Wellington Phoenix'le Sydney mücadelesi var. Tam bir karşılıklı gol var mücadelesi arkadaşlar bu. Karşılıklı gol var 2.5 üst 1.60 oranı var arkadaşlar. Wellington Phoenix'in oynadığı 10 maçın 10'u da karşılıklı gol var oldu arkadaşlar. Yani oynadığı 10 maçın tamamı karşılıklı gol var oldu. Sydney'nin deplasmanda oynadığı 10 maçın 7'si karşılıklı gol var oldu arkadaşlar. Yani bunlar güzel istatistikler. Direkt karşılıklı gol vara götürüyor beni. Açıkçası bu maçtan ben hem karşılıklı gol var hem üst bekliyorum ama düz karşılıklı gol var da alabilirsiniz. Karşılıklı gol varı 1.39. Karşılıklı gol var üstü de 1.60 oran arkadaşlar. Rahatlıkla değerlendirilebilir. Bir sonraki maçımız bu seferki de 7'de arkadaşlar. Sabah 7'de Melbourne City ile Brisbane'in mücadelesi var. Melbourne City ligin lideri zaten. Brisbane aslında ligin biraz daha böyle maçları alt biten takımlarından bir tanesi. Böyle 2-3 gol takımı gibi düşünebiliriz. Ama Melbourne City'nin evinde oynadığı 8 maçın 7'si 2.5 üstü oldu arkadaşlar. Yani 8 maçın 7'sini 2.5 üste taşıdı Melbourne City. Yediği ve attığı gollerle ki genel olarak kazandı. Ve kendi evinde hiç mağlubiyeti yok. 6 galibiyet 2 beraberlikle devam ediyor. Deplasmanda da Brisbane 2 galibiyet 3 beraberlik 4 mağlubiyetle oynuyor arkadaşlar. Melbourne City'ye diş geçirebilecek bir takım değil Brisbane. Melbourne City 2 gol atar bence bu maçta. Ev 1.5 üstü 1.35 rahatlıkla atabilir. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstte 1.48. Ben açıkçası Melbourne City'nin maçı kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstle de ya da isterseniz mesela ev 1.5 üstle öbür maçın karşılıklı gol varını alabilirsiniz. 1.39, 1.35 ya da Melbourne City maçının maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.48. Wellington Phoenix maçının karşılıklı gol varı da 1.39, tam 2 oran civarında yapar. Hani orada oranı tercihi size bırakıyorum ama bence hepsi gelecek diye düşünüyorum. Umarım yanıltmaz, sabaha mutlu kalkarız arkadaşlar. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Şu teknik arızalar olmasa çok daha erken bitirmiş olacaktık ama maalesef böyle oldu. O yüzden kusura bakmayın internet sıkıntıları yüzünden. Şimdi hemen kimler gelmiş, kimler geçmiş. Like atmayı unutmayın. Bir de size Başakşehir Beşiktaş maçının skorunu sorayım. Bugün Galatasaray skorunu sormuştum. Kimse bilemedi. Herkes uçmuş böyle 3-0, 5-2 falan filan. 1-0 bitti maç. Ben de bilemedim. O maçta yattım zaten. Ama arkadaşlar bakalım Beşiktaş maçında belki bilirsiniz. Oradan şeye gelebilirsiniz. VIP canlı katıl grubuna gelebilirsiniz diyelim. Şuradan hemen canlı yayını bir açayım bakalım.
20 kullanıcı da izliyormuş. Teşekkürler arkadaşlar. 20 kişi bu saatte bence candır yani. Şöyle sesi kısalım. Abi yaşlanmışsın 3 ayda demiş. <laughs> Yaşlandım kardeşim ya. Saçlar uzadı ya, iyice böyle şeye bağladım ya. Baksana beyazlar falan daha net ortaya çıkmaya başladı. Bakayım, o fena değil. Evet. Yaşlandık be oğlum. <laughs> Ses problemim var hocam demiş. Yok, şu an yok. Şimdi sesi iyi demiş. Ha, herhalde bir kısıkta açtım mı acaba? Olabilir. Evet. PSV maçına tahmin var mı demiş. PSV'ye girmedim arkadaşlar. Hollanda maçlarına girmiyorum bu hafta. Biraz yağmurlu olduğunu görüyorum. Cenk Altun gelmiş. Abi yaşlanmışsın demişti. Evet. Lefter gelmiş. Abi bu gece kupon verir misin demiş. Kupon verdim zaten. Şu an mesela şeyde arkadaşlar, eğer hani YouTube üzerinden geliyorsanız Telegram grubunda da bir tane gece kuponu paylaştı Ersin. MLS açıldı biliyorsunuz. MLS takip ediyor Ersin. Oraya bir MLS kuponu attı. Oradan bakabilirsiniz. Ben de bir tane Avustralya kuponu verdim. Biraz geri sararsan Avustralya kuponunu da göreceksin. Böylece oradan iki tane kupon paylaşmış olduk arkadaşlar ücretsiz olarak. Katıla da bekliyoruz. Katılda bugün çok güzel gittik gerçekten. Hem yurt dışı kuponumuz geldi, yurt içi kuponumuz geldi. Ana tahminim mesela Paris Saint-Germain.